Bölümde birlikteyiz. Of.
Doğalin geliyor. Allah. Ha, tam burası hayat çukuruydu. Tamam. O yüzden iki tane demir var burada.
Benim iki tane kapım var.
Bende de demir var.
<laughs> İki tane kabal mı?
İki tane kapım var.
Kapı.
Ha.
Onları da koydum. Benim evim tamam beyler.
Abi bir şey diyeceğim şimdi.
Batu evime bak ya, Batu evime baksana be. Batu iyi mi?
Aa, çok küçük.
O kadar da küçük değil lan.
Senin evini çok seviyorum. Abi bir çok burada az önceki.
Benim ev bir büyük var ya.
Batu'nun evine gidiyorum ben.
Altın kutu gibi küçük.
Girme girme.
Batu'nun evine bakın.
Bakayım.
Girme Emre.
Girdim.
Büyük.
O kadar da büyük değil Batu, abartma.
Ama büyük.
Emre hangi yerdesin? Geliyorum, toprak alacağım.
Toprak mı?
Ay ne toprak, kum alacağım işte.
Ama 57 tane kum var bende.
Emre bana 5 tane versene.
Ben de geliyorum.
5 tane.
Emre hangi yerde ki?
Toplamam gerek.
Böyle Batu beni takip et.
Emre.
Beni takip et.
Biliyor musun burada olduğunu?
Geliyorum. Bu giderken gördüm.
Emre sen nereye gittin?
Abi ben biliyorum yolları ben.
Aa, Creeper Creeper.
Ben onu atlattım.
Ya Emre. Adam atlattım diyor ya.
Hemen kum gördüm. Kum alacağım sadece. Bizim evin hemen gel beni takip et, kum var.
Neredesin?
Ben derenin oradayım bak. Kum almaya geldim.
Ha bir dakika, koyun öldürüyorum ben.
Ben neden öldüm ya suyun altında?
Burası kimin?
Emre ile biz aynı yerdeyiz.
Benim ölmem yeterli.
Öldün mü?
Hayır.
Biliyor musun Halit'in nerede olduğunu?
Ben de Emre'nin evindeyim.
Kimin?
Evinin.
Kim, benim mi?
Aa ben
Ha da.
O benim evim lan.
sizi gördüm geri. Oha ben geri dolaşmışım.
Emre Doğan da benim evim bu. Elleme sakın lan evimizi.
Şu beşler nerede?
Hayatın adı çok iğrenç.
Benim bu arada.
Kürekle mi kazıyorsun Emre sen?
Kim?
Sen gene ada bak.
Ama ben bir sürü koyun öldürdüm, şeyleri gelmemiş. Nasıl oldu arkadaş bu ya?
Bir madene inek mi artık?
Bu senin kaç tane var?
Ben bir tanesi gördüm bu iki tane demir.
Benim 16. 20 oldu.
Benim bayağı var.
20 bayağı bir yok da.
Ben şunu öldürdüm ben. Bak gelmedi.
Ben evimin her tarafını cam yapacağım.
Geldi. Şimdi geldi.
21.
Oha burada bir sürü inek var.
23. 27. Ben eve gidiyorum geri.
Yetmez ha o kadar.
Yeter. Her tarafını yapmayacağım ki, Emre ile bizim evimize de yapacağım.
Yine bir sürü yemek var.
Hadi ben de gidiyorum eve.
Ben almayın yemekleri benden almayın abi, ben o yemek topluyorum.
Emre neredesin?
Evimizi yaparken.
Benim sınırsız yemeğim var abi. Evim gözüktü.
Ben bak, ben cam yapıyorum. Ellemeyin ha eve girince.
Aa bak sunflower çıktı.
Hı? Abi şey diyeceğim. Bugün de beni alır mısınız?
Aa yine geliyor.
Ağaç toplayacağım.
Ne?
Evin üstünü kapatamadım.
Benim evime gir.
Tamam. Neredesin?
Abi ben bir beach bulamadım
Küçük mü?
Evet, yok küçük değil, o kadar da değil lan.
yalnız ya.
Ay. Batu geçti.
Benim evim şu ileride.
Sonra gördüm.
Kapısını kim açık bıraktı?
Ben açık bırakmadım.
O kadar da küçük değil.
Neredesin?
Ben Emre'nin evindeyim, geliyorum bekle.
Ha tamam, ben de Emre'nin evine gideyim.
Kapıyı kapat.
Geleyim.
Batu kapıyı kapat. Ne olur. Birisi girerse Batu alma camları.
Yok almayacağım. Ben de kendime koyacağım.
Ben kendi evimde kalmayacağım bugün.
Şöyle fırın.
Benim evimde kalacağım Emre Doğan'la.
Ben de kalacağım abi bir günlük. İşte evi yaptım.
Batu gelme abi. Alma beni.
Kim burayı toprakla kapattı?
Gaz.
Ha?
Hangi edepsiz bunu toprakla kapattı?
Kim olabilir?
Bu kimin evi lan? Halit'in bu.
Ha?
Ne?
Küçük.
Emre Küçükgücü.
Büyüteceğim onu Emre.
Kapı yok.
Abi bir yanına bir fırın yapsam bir şey der misiniz? Bir fırın yapacağım.
Yanına koy. Benimkinin yanına yap.
Ha? Oy, okçu atıyor, okçu atıyor.
Çaktı bize ya.
Batu benim evime gel işte ya.
Abi ben şuraya koyuyorum. Bu ne derseniz ben bir şeyler pişireceğim.
Aa, bakın bana bakın.
Ne kaç tane var? 23. Benim daha fazlaymış.
Bana bakın, bana bakın. Bana bakın.
Halit ölmüş.
Bana bakın bana.
Ya.
Ha, Halit 74 was slain by zombie.
Ben sana
İşte olmuyor. Girilmiyor.
Ölmüşsün.
Bak şimdi
Kum var ya.
22 tane kum var. Almayın onu.
Benimki senden daha fazla. Birisi şey bıraktı. Yün.
Ben bırakmadım.
Oha patla. Onu bana verin ha o yünü.
Ben çok akıllıca bir şey yaptım ha.
O yünü bana ver Emre.
Batu şuraya ayarla ya. İnsan buraya.
Emre o yünü bana ver.
Tamam.
Koy yere ben parçalayacağım.
Bitti. Aa, tamam.
Emre.
Ha.
Yünü bana ver.
Bekle lan.
Beyaz yünü ver.
Koydum. Benim yanıma birisi daha koymuş. 30 tane.
Emre.
Ne? 30 tane.
19 tane benim.
Bak. 28 tane.
Ha, Emre Doğan'la.
Ne?
Bu Emre bak bu senin mi? 30, 27.
Evet. Ellemeyin onu.
Ha tamam.
Abi kim
Benimki yanındaki.
Bak soldaki benim.
vurdu?
Sol fırın benim.
Lan!
Sol fırın benim. Ellemeyin onu.
Lan!
Bak sus.
Abi!
<laughs> Ben vurmuyordum vallahi. <laughs> Batuhan öldü.
Abi öldüm ya.
O eşyalar gitti mi?
Yok.
Tamam alıyorum ben o zaman.
Yok gitmedi gitmedi.
Tamam alıyorum o zaman bütün eşyaları.
De çok kötü bir yerde doğdum.
Batu sende havuç da mı var kanka?
Beyler mağara buldum.
Batuhan'ın okunu falan hep ben aldım.
İki tane demir var bende.
Allah abi.
Batu hile buldu. İki tane demir var bende.
Ben o senin.
Sende de? Ben hiç toplamadım.
Benim.
Hileye bak.
Ok yapacağım ben. Ok yaptım. Batuhan'ın sayesinde ok yaptım.
Aa, yeter abi.
Ana.
Abi bir vuruyor.
Bana da biri vuruyor.
Emre. Batu.
Aa, biz. Beni siktimin çocuğu.
Karıştı lan.
Bu çocuğu.
Emre.
Ay benim ama yara kafa.
Oldu yine.
Beni gören var mı?
Halit geldin mi eve?
Halit kayboldu.
Aha bana vuruyor bir tanesi.
Sen gördün mü?
Örümcek bana vuruyor.
Beni gördün mü?
Örümcek bana vuruyor.
Abi ben öldüm.
<laughs> Emre'ye bak.
Ya öldüm, alma eşyalarımı.
<laughs> Eşya gitti mi Emre sende?
Emre beni görüyor mu?
Gitmedi.
Ana.
Oha ben neredeyim?
Oha. Oha. Şşt, bak. Hepsi sonuna gelmiş.
Abi o benim evim. Değil. Halit sen burada doğdun değil mi ölünce?
He.
Ne, gitsene bana. Abi. Bir dakika. Lan. Evet ama dur öleyim.
Chestleri boşaltayım ben.
Kaan ölmüş.
Gitsene bana.
Oy chestleri
Şuraya çıktım
Aha ben
boşaltayım ben.
ben.
Batu, ben şeyin oradayım derenin. Gidiyorum.
Biz de gidiyoruz Halit.
Ha gidiyoruz, evet gidiyoruz. Ben senden öndeyim.
Uf chestleri boşaltayım oy.
Abi ölmedin mi sen? Emre internetin çekmiyor.
Aa ben evi gördüm Batu.
Onun için. Aa Emre küçük evi görmüş.
İşte biliyorum.
Ha tam orada işte. Yere düştüm.
Sen niye göremedin?
Ben gidiyorum işte.
Yere düştüm.
Ha gördük.
Ha orada bak ileride.
Tamam ben gidelim.
Kim vuruyor lan bana?
Oh be bir sürü Allah.
İskelet duruyor.
Emre. Mis gibi.
Yardım edin bana.
Bende bir sürü şey var bak.
Batu yardım edin, yardıma gelin.
Ya ben de ölüyorum ben de.
O ışık var burada.
Batu yardıma gelmiyorsunuz mu?
Abi ben de eve gidiyorum.
Sen olsan ben yardıma gelirdim ha Batu.
Geldim geldim.
Abi şey
Aa öldüm, okçu öldüm.
Geldim. Geldim.
İki canım kaldı, onu öldüremem.
bana birisi vuruyor.
Hah.
Ah Batu.
Oha.
Batu yardım çıkmama yardım et.
Bana birisi vuruyor.
Gittim.
Beni gören var mı?
Geldim.
<laughs> Benim de kendisi.
Ben kendim.
Oha bana birisi vuruyor ya.
Abi velet zombi. Velet. Abi geldi. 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 Geldi velet.
Arkamda mı? Batu arkamda mı?
Geldi.
Ben buradan çıksam bir şey olur mu?
Arkamda mı? Batu arkam. Aa beni
Çıkma.
Nerede?
öldürdü.
Abi velet.
Heh, Emre ölmüşsün
Spider'mış ya.
Ha?
sen. Spider.
Evin orada doğmadım.